Minecraft. Herkesin, yani sanırım dünyanın yarısının bildiği bu garip oyun. Ee, aslında garip bir oyun değil. Ne, neyse Minecraft aslında gizemlerle dolu bir oyun. Biliyorsunuz Minecraft'ta sadece beynini kullanabilen tek yaratık mı desem, insan mı desem, işte o kişi Steve, bildiğiniz gibi. Çoğu yaratıktan, hatta tüm yaratıklardan daha zeki bu varlık ya da insan, işte her neyse. Bu varlık bir baltalı köylüden daha güzel balta kullanabilir. Bir köylüden daha güzel tarla yapabilir. Yapabilir de yapabilir yani kardeşim. Yani bu varlık güçlü. Peki bu varlıkla boy ölçüşebilecek güçte biri var mı? Yok. İyi de kardeşim, e bununla boy ölçüşecek biri nasıl yok? Baltalı köylüler falan var, pillager'lar var. Onlar ev yapıyor, beraber takılıyor, köylüler var, endermenler var, daha ne? Hadi tamam, köylüler Steve'le takas yapıyor falan filan, e, güzel evleri var, golemleri falan filan var. Hadi endermenler de blok falan koyuyor. Ama Steve'de olup onlarda olmayan bir şey var. Ne sana söyleyeyim mi? Steve ne olursa olsun tekrar doğabilir. Peki Steve'e benzeyen kimse yok mu bu dünyada falan diyeceksiniz. Yok. Nasıl yok lan falan diyeceksiniz şimdi. Alex falan var diyeceksiniz. Alex zaten Steve'in kopyası kardeşim. Yani tek oyunculu modda Steve'e benzeyen hiç kimse yok. Yani tek oyunculu modda insan yok. Steve veya Alex. Hepiniz aynısınız yani o dünyada. Sadece tek kişisiniz. Bizim yaptıklarımıza benzeyen hareketler yapan insanlar, yani aslında insan değil, yaratıklar var. Fakat o yaratıkları tekrar doğup öldürebiliriz. Bizde böyle bir güç var. Misal bir cadıyı öldüyseniz o cadıyı tekrar doğup öldürebilirsiniz. Kısacası ölümsüze benzer bir şey oluyoruz bu durumda da. Şimdi asıl soruya geçelim. Steve cidden bu dünyada yalnız mı? Yani aslında kendisi olarak yalnız. Kendisine benzeyen kimse yok artık bu dünyada. Çünkü hepsi büyük bir sorunla yüzleştiler. Yani evet, aslında önceden Steve'e benzer kişiler yaşıyordu. Fakat bir sebepten dolayı Steve yalnız kaldı. İyi tamam, peki kanıtı var mı falan diyeceksiniz büyük ihtimal. Evet, mesela tapınaklar. Tapınaklar köylüler tarafından yapılmışa benzemiyor. Çünkü tapınaklarda zekice yapılmış şifreler ve tuzaklar var. Hiçbir köyde tuzak gördünüz mü? Eğer köylüler bu kadar zeki olsaydı büyük ihtimal birkaç günde köyleri zombiler tarafından istila edilmiş olmazdı. Yani köylüler daha tuzak yapmayı bile bilmiyorlar. Peki ya pillager'lar? Onlar için de aynısı geçerli.
Peki ya bu tapınakları yapacak zeki kişiler kim mi diyeceksiniz? Tabii ki de Steve'in türündeki kişiler. Diyeceksiniz ki peki Steve'in türündekilerse tekrar yeniden dirilip onunla beraber olabilirlerdi. Hayır, maalesef ki olamazlardı. Çünkü Steve onlardan biraz farklı. İyi de nasıl diyeceksiniz. Aslında Steve seçilmiş kişi gibi bir şey. Yani hiç düşündünüz mü? Neden oyuna başlayınca ona özel bonus sandık geliyor? Çünkü Steve oyunun artık tanrısı mı desek, neyi desek, tanrıları tarafından özel. Şimdi bir Nether'a göz atalım. Şimdi her şeyi daha çok açıklayacağım. Nether gerçekten korkunç bir yer, öyle değil mi? Garip, nasıl desem, garip bitkileri ve garip ağaçları ve her yerin lav olduğu bir yer. Ve çoğu yaratığın ölüsü de bulunuyor. Aslında ölüsü değil, ruhları bulunuyor. Şimdi asıl soru. Steve neden bu kadar yalnız kaldı? Çünkü Steve aslında büyük bir gücü çağırmıştı ve çağırdığı güç çoğu insanın kaçmasına sebep oldu. Ruh kumunu biliyorsunuzdur. Üzerinde bağıran insanlara benzeyen silüetlerin olduğu garip bir çamurumsu yapı. Tahminime göre önceden Nether'ı ziyarete giden insanların son halleri gibi bir şey. Fark ederseniz blokları koyunca insan sesine benzer garip nefes verme sesleri geliyor. Şimdi ise Steve'in yaptığı hataya gelelim. Steve ölen insanların nefret ruhunu açığa çıkarmıştı. Yani Wither'ı. Amacı tamamen yıkım olup nefret savurmaktı. Bütün ölü insanların ruhu içindeydi. Steve de, ve Steve de bunu kendi dünyasında yarattı ve bütün insanlar kaçtı. Çünkü onu kimse durduramadı. Bu yüzden kurtuluşu End'e gitmekle buldular. Steve de onlarla beraber gelmişti fakat portal erken kapandığı için Steve yanarak öldü. Ne yani? Onca şey yap ve sonra öl mü? Bunun ne anlamı kaldı falan diyeceksin. Ejder, ejderhayı kestikten sonra çıkan yazıyı hatırlıyor musun? Orada senin hakkında konuşan iki kişi var. Aslında onlar oyunun yaratıcıları. Onlar seni tekrar canlandırıyorlar. Çünkü yarım kalmış bir işin var. Atalarının korkudan End'e kaçtırttığın o yaratığı tamamen bitirip atalarını tekrar oradan kurtarmalısın. Atalarını neden mi kurtarmalısın? Çünkü End'e sonsuza kadar sıkıştılar ve orada Enderman'e dönüştüler. Ve Ender ejderhasının kölesi oldular. Onlara bir özür borçlusun. Özürünü kabul ettirmek için de ejderhayı yenmelisin ve onları özgür bırakmalısın. Yani Ender ejderhasını öldürüp gerçekten onları özgür bırakmalısın. Yani biliyorsunuz Ender ejderhasını öldürdükten sonra bir başarı geliyor ve bu da End'i özgür kılmak başarısı. Ve Ender ejderhasını öldürüp Enderman'leri özgür bıraktıktan sonra işini bitirmiş oluyorsun. Ve oyunun sonunda seni dirilten tanrılar seni övüyor ve oyun da bu şekilde sona eriyor.
Yani kısacası Steve aslında normal biri fakat yaptığı şeylerden dolayı bu hale geliyor. Bu teoriyi başka kanallardan gördüm. Linklerini atıyorum videoya, izleyin. Videomuz burada sona erdi. Ee, Bana destek olmak için abone olabilirsiniz ya da videoma like atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşürüz.